Merhabalar sevgili dostlar. Bursa'dan Nilüfer'den selamlar. Uludağ Kırtasiye'nin önündeyiz. Çok değerli bir abimiz, Uludağ Kırtasiye'nin sahibi Erdal Bey ile birlikteyim. One More'dan çok güzel sonuçlar aldı. Sağ olsun bizi kırmadı. Bu sonuçları bizlerle paylaşacak. Mikrofonu kendisine veriyorum, kamerayı. Erdal Bey ile tanıştırayım sizi.
Herkese selamlar. Ben Onemore ailesinin yeni bireylerinden biriyim. Yaklaşık 20-25 gündür kullanıyorum. Cahit Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Beni bu aileye kattı. Yaklaşık 25-26 senelik tip 1 diyabetik şeker hastasıyım. İnsülin kullanıyorum. Malum geceleri biraz yemeği de fazla kaçırınca sabaha kadar şekerim yükselip saat başı neredeyse gecede 8-9 kere lavaboya kalkıp uykum bölünüyordu. Şimdi ben tıbbi değerlerimi bilmiyorum açıkçası. Doktora gitmedim. Hani B12'mi falan kontrol ettirmedim. B12 de kullanıyorum. Ama bu Painless Night acayip bir mucize. Onu enseme yapıştırdıktan sonra bir gece yatıyorum, bir de sabah kalkıyorum. Ve gece 3'te yattığımda ertesi gün 1'e 2'ye kadar uyurdum. Malum şeker 400'e fırlıyordu. Şimdi şekerim fırlasa da gece 3'te de yatsam sabah 8'de şak diye ayaktayım. Dükkanıma geliyorum. Eskiden oğlum açardı ve saat 3'te dükkana geldiğim için kızardı. Şimdi o sorunum bitti. Ben devam edeceğim kullanmaya. Çünkü Cahit Bey de daha önceden söylediği gibi boyun fıtığım da var. Cahit Bey ben bunu yendim, sen de yeneceksin diyor. Ben de devam etmek istiyorum. İnşallah seminerlerinize de geleceğim ilerleyen zamanlarda.
Tavsiye edersiniz.
Herkese tavsiye ediyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. One More Night'la kalın.
<laughs> Eyvallah. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. Sağ olun. Kolay gelsin.